Merhaba arkadaşlar, ben Ayşe Şimşek, Burdur Bilim Sanat Merkezi'nde matematik öğretmeniyim. Bugün sizlerle birlikte çeşitli kitaplardan derlemiş olduğum 10 tane şekilli kibrit çöpü sorularını paylaşmak istiyorum. Sizin için 10 tane soru hazırladım. Birinci bölümde ilk 5 sorusunu, diğer kalan 5 soruyu da ikinci bölümümüzde birlikte ele almaya çalışacağız. Eğer hazırsanız ilk sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuz bardaktan çıkarma sorusu. Buradaki amacımız ne? İki tane kibrit çöpünün yerini değiştirerek şekilde görülmüş olan kirazı bardaktan dışarıya çıkarmak. Ve bize not olarak da şöyle bir ibare de konmuş. İşlem tamamlandığında bardak herhangi bir yöne bakacak şekilde durabilir. O halde biz bardağımızı istediğimiz şekilde yönünü değiştirerek yeniden yapılandırabiliriz. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Amacımız neydi? Kirazımızı dışarı çıkarmak. O halde bardağın var olan yapısını bozmamız gerekiyor. Bunun için sizlerden yeşil ve mavi çöplere odaklanmanızı istiyorum. Bu yeşil ve mavi kibrit çöplerini yerlerini değiştirerek biz bardağın var olan yapısını bozup yeni bir yerde yeniden bardak oluşturursak o zaman kirazımızı dışarıya çıkarmış oluruz. Bu doğrultuda öncelikle yeşil çöpümüzü sağa doğru kaydırdığımızda zaten bakarsanız hemen hemen bardağın nerede oluşacağı ve kirazın nasıl dışarı çıkacağı hakkında büyük bir ipucu elde etmiş oluyoruz. Son adımımızda da mavi çöpümüzü şekildeki gibi oluşturduğumuzda baktığımızda bardağımız artık yukarı değil aşağıya bakıyor ama kirazımız görevimizden istenildiği şekilde bardağımızın dışında yer alıyor. Böylelikle de bizden istenen kirazı bardağın dışarı çıkarma operasyonunu başarıyla tamamlamış oluyoruz. İkinci sorumuzda ise 3 tane kare oluşturma görevimiz var. Peki bunda nasıl bir yapımız var? Öncelikle yapımıza bir bakalım. 12 tane kibrit çöpüyle oluşturulmuş bir şeklimiz var. Ve burada bizden istenen 3 tane kibrit çöpünün yerini değiştirerek sadece 3 kare oluşturmamız. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Böyle bir soruyla karşılaştığımızda sizden kare oluşturabileceğimiz ve kare oluştururken de en az kibrit çöpünü kullanarak oluşturabileceğimiz yerlere odaklanmanız. Bu doğrultuda baktığımızda özellikle 3 tane kibrit çöpüyle hemen bir tane kibrit çöpü geldiğinde kare oluşturabileceğimiz yerlere odaklandığımızda aslında burada hemen hemen bu bölgede, bu bölgede, bu bölgede ve bu bölgede en az 4 tane bölgede biz kare oluşturabiliriz. Peki ama bizden istenen 3 kare oluştur. Bu doğrultuda ne aklımıza gelmesi gerekiyor? O zaman var olan kare oluşturabileceğimiz yapılardan en az birini bozmamız. Bu doğrultuda sizden şimdi şekilde boyamış olduğum mavi, sarı ve yeşil çöplere odaklanmanızı istiyorum. Eğer bu çöplere odaklandığımızda öncelikle mavi çöpümüzü şekilde görüldüğü gibi ardından yeşil ve sarı çöpümüzü Belirttiğim şekilde taşıdığımızda görevimizi aslında tamamlamış oluyoruz. Böylelikle daha önce de size söylediğim gibi 3 tane var olan kare oluşturmaya hazır yapılara herhangi bir kibrit çöpü koyduğumuzda burada tekrar kare oluşturarak verilen görevi tamamlamış oluyoruz. Üçüncü sorumuz ise yarasa yön değiştir sorusu. Burada ise sadece 3 tane kibrit çöpünün yerini değiştirerek bizden istenen yarasanın farklı bir yöne uçuyor gibi görünmesi, yani yönünü değiştirmemiz. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Öncelikle sizden mavi, yeşil ve sarıya boyamış olduğum çöplere tekrar odaklanmanızı istiyorum. Burada bizim görevimiz yarasanın yönünü değiştirmekse eğer, o zaman baş kısmını farklı bir yere taşımamız gerekiyor. Peki bunun için ne yapabiliriz? Sarı kibrit çöpümüzü bu şekilde yaptığımızda bakın zaten yarasayı döndürmüş oluyoruz. Artık farklı bir yöne bakıyoruz. Bunun dışında mavi ve yeşil çubuklarla da biz kanatlarını oluşturduğumuzda yarasamız artık farklı bir yönde hareket ediyor gibi görünüyor. Ve böylelikle de bizden istenen 3 tane kibrit çöpün yerini değiştirerek yarasayı farklı bir yöne döndürmüş görünüyoruz. Dördüncü sorumuz ise 4 tane kare oluşturma sorusu. Burada yapımıza baktığımızda 16 tane kibrit çöpüyle oluşturulmuş bir yapımız görülmekte. Bizden istenen ise 3 tane kibrit çöpünün yerini değiştirerek sadece bu sefer 4 kareden oluşan bir şekil elde etmemiz. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Şeklimize bir odaklanalım isterseniz. Zaten şeklimizde var olan 1, 2, 3, 4 ve 5 tane zaten karemiz var. Ama bizden ne isteniyordu? 4 tane kare oluşturmamız isteniyordu. O halde ne yapmamız lazım? Bizim buradaki var olan kareleri bozmamız ve kareler arasındaki yapıları bozmamız. Bu doğrultuda mavi, yeşil ve sarı çöplere odaklanmanızı istiyorum. Eğer bu çöpleri farklı bir yerde konumlandırırsak hem kareler arasındaki yapıları bozmuş olup istenen 4 tane kareyi de oluşturmuş oluruz. Peki nasıl? Şeklimizin isterseniz gelin dışına çıkalım biraz. Sarı kibrit çöpümüzü bu şekilde, ardından mavi ve yeşil çöplerimizi şekildeki gibi var olan yapının dışına taşıdığımızda 4 tane kare oluşturmuş oluyoruz ve görevimizi başarıyla tamamlamış oluyoruz. Son sorumuzda ise görevimiz bu sefer kibrit balığımız. 8 tane kibrit çöpüyle oluşturulmuş bir balığımız var ve bu balığımız sol tarafa yüzü dönük bir şekilde yüzmekte. Peki bizden istenen ne? 3 tane kibrit çöpümüzün yerini değiştirerek sola dönük olan balığımızı sağa dönük hale çevirmek. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Öncelikle balığımızın yönünü değiştirmemiz için baş kısmının yönünü değiştirmemiz, yani başını farklı bir yerde oluşturmamız gerekiyor. Bu doğrultuda sizden istediğim Şekildeki sarı, mavi ve yeşile boyadığım çubuklara odaklanmanız. Bu çubuklardan öncelikle sarı olan çubuğumuzu şekildeki gibi taşıdığımızda zaten bakın balığımızın yönünü döndürmüş oluyoruz. Yani balığımız artık baş kısmı sağa dönük gibi görünüyor. O halde bize şimdi geriye kalan ne oluyor? Yüzgeç ve kuyruk kısmını oluşturmamız. Bunları da yeşil ve mavi çubukla gerçekleştireceğiz. Öncelikle mavi çubuğumuzla kuyruğunu, yeşil çubuğumuzla da yüzgecimizi oluşturduğumuzda bu şekilde kibrit balığımız artık sola değil sağa doğru hareket ediyor gibi görünüyor. Ve böylelikle arkadaşlar hep birlikte şekilli kibrit çöpü sorularımızın ilk bölümünü tamamlamış oluyoruz. Benimle birlikte bu süreçte yer aldığınız için ve beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Görüşmek üzere.